Geçmiş dönem Fethiye Ölüdeniz Belediye Başkanı ve 2019 Fethiye Belediyesi Başkan Adayı Keramettin Yılmaz, Muğla İnternet Gazetecileri Derneği Başkanı Seda Köktener'i ziyaret etti. Sohbet havasında geçen ziyarette yerel seçimler hakkında istişarede bulunuldu. Ziyaret sonrasında açıklamada bulunan Yılmaz, "Kendimi Fethiye Belediye Başkanlığına hazır hissediyorum" dedi.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki dernek başkanımızı ve Fethiye medyasını bugün ziyaret ettim. Bilindiği üzere ben Fethiye'de 2024 yerel seçimlerde AK Parti'den aday adaylığımı duyurmuş oldum herkese. Bu vesileyle hem görüş alışverişi yapmak hem de teşekkür etmek babında ziyaretimi yaptım. Tabii bildiğiniz gibi ben 2004-2014 Fethiye'de Ölüdeniz Belediye Başkanlığı yaptım. Ancak Ölüdeniz demek zaten Fethiye demekti. Yani Fethiye'yle iç içeydim. Bilinen bir insanım. Yani yaşımla, tecrübemle Fethiye'de Belediye Başkanlığı'nın en iyi şekilde yapacağıma inanıyorum. Tabii Fethiye'miz artık çok büyüdü. Fethiye 81 ilden gelen komşularımızla, dünyanın her yerinden gelen yerleşen insanlarla Fethiye artık taşımaz duruma geldi. Fethiye'nin problemlerini biliyorum, ihtiyaçlarını biliyorum. Kendimi hazır hissediyorum Fethiye Belediye Başkanlığı'na. Dediğim gibi ben 2014'te de Fethiye Belediye Başkanlığı'na adaydım. Aday oldum. O günkü seçimlerde ikinci geldim. Fethiye Körfezi tabii başına itibaren çok büyük sorun. Şu anda bu kirli ve temizlenmesi gerekiyor. Yine Fethiye'nin trafik sorunu, bunu zaten herkes biliyor. Ama bir kentin kentleşmesi için en önemli şey planlamadır. Yani geldiğimiz günden itibaren tüm Fethiye'nin sınırları içerisinde 10, 30, 50 ve 100 yıllık planlama yapacağız. Bu planlamadan sonra şu anda vatandaş devletten daha önde gidiyor, öyle değil mi? Devlet arkadan geliyor. Yani hiçbir şey yetmiyor Fethiye'de. Fethiye çok hızlı büyüyor. Yani biz nerede olacağız? Nasıl bir kent olacağız? Bunun planlamasını 100 yıllık olarak yapacağız. Hedefimiz 100 yıl.